Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın sıhhati, selameti, afiyeti üzerinize ve üzerimize olsun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetime başlamadan önce şimdi hep beraber şu yukarıya bıraktığım videoyu izleyelim. Ondan sonra devam ederiz inşallah. Evet değerli kardeşlerim, gördünüz Allahu Teala Azze ve Celle'nin insanoğlunu hem meleklerdeki özelliği, niteliği veren Allah'ın kalesi olan şu insanın düştüğü hale bakın. Yazık değil mi? Günah değil mi? Hem de koca koca insanlar bunu yapıyor. Biz öyle bir gelenekten gelmişiz ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan dedelerimize ve nenelerimize kadar, yani bize ulaşıncaya kadar. Ama maalesef bize emanet edilmiş olan o sünnet-i seniyeyi, o adab-ı muaşeratayı biz yerle bir ettik. Tarumar ettik. Adab-ı muaşeret maalesef yerlerde sürünüyor. Yerlerde süründürüyoruz. Allah bizi insan yarattı. Günahsız yarattı. Pak yarattı. Temiz yarattı. Günahlardan masum yarattı. Ama iradeyi birazcık elimize verdikten sonra insan fıtratını, insan üzere yaratılan bu varlık tuhaf tuhaf mahluklara büründü. Yani Allah rızası için, peygamber aşkı için ben şu videoyu paylaşmasaydım orada, görüntüyü göstermeseydim, sadece sesini aktarsaydım, ben değil, siz derdiniz. Bu şekilde yemek yiyeni sorsaydım sizlere, eminim ki sizler derdiniz ki, hocam, seydam, vallahi bu ya katırdır, ya belgirdir, ya inektir, ya öküzdür. Çünkü böyle bir yiyiş insana mahsus değildir.
Biz insanlar ar, namus, haya, edeple yaratılmış varlıklarız. Ulu orta böyle çemkire çemkire ağızlarını şapırdatarak şapırdatarak yiyen bir insan, bir medeniyet değiliz. Biz Resul-i Ekrem'de böyle öğrenmedik. Biz dedelerimizden böyle öğrenmedik. Biz nenelerimizden böyle öğrenmedik. Kıymetli kardeşlerim, biz onlardan neyi öğrendik? Pazardan bir şey aldığı zaman siyah poşetlere gözükmesin ki olmayan var, olan var. Olmayanın gözü olanda olmasın. Gücü yok, kuvveti yok, gözü onda kalmasın. Onun günahına girmemeleri için ne yaparlardı? Böyle özene bezene saklayıp getirirlerdi evlerine. Biz nasıl yapıyoruz? İnternetlerde, TikTok'larda, YouTube'larda, sağda solda bayrak sallar gibi sallıyoruz. Hiç demiyoruz. Ya olan var, olmayan var, açlar var, yoksullar var, yoksullar var değerli kardeşlerim. Biz böyle davranınca, ekranların karşısında yemek yiyince hiç mi yüzümüz kızarmıyor? Hiç mi vicdanımız sızlamıyor? Yazıktır, günahtır. Biz böyle değildik. Ama kimlere özendik bilemiyorum. Güzel kardeşlerim, ahlaksızlıkları savunanlar ne kadar cesur ise neden biz kendimize mümin diyenler, iman ehli diyenler, insanız diyenler, medeniyiz diyenler, terbiyeliyiz diyenler, niye biz kendi değerlerimize sahip çıkmıyoruz? Yani o adamın şapır şapır yemek yemesi, bir insanın edepten, terbiyeden, hayadan, şereften, namustan, insanlıktan, medeniyetten, tabi mimsiz medeniyet değil, bugün çıplak gezip kendisine medeniyet diyenlerden kastetmiyorum. Harbi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın medeniyetinden bahsediyorum. Bunu size ulaştıranlara siz niye aynı şekilde başkalarına ulaştırmaya vesile olmuyorsunuz? Temenni ederim ki sizler de iyilik kervanı olursunuz. Bizim kardeşlerimiz de Böyle olumlu videoları, faydalı videoları paylaşırlar ki daha çok insana ulaşsın, daha çok insan fayda görsün. Sizleri de bizleri de hak kervanından ayırmasın. Gül taşıyan, bal taşıyan kervanlardan kalsın. Bu bizim geleneğimiz, bizim medeniyetimiz değil. Bizim medeniyetimiz öyle bir medeniyettir ki yemekten önce sofraya oturmadan elleri yıkayan, yemeğe başlamadan önce besmele çeken, yemeği yiyince sağ eliyle yiyen, yemek yiyince karşıdakinin yemeğinden değil de önünden yiyen, yemek yiyince ellerini yıkayan, yemek yedikten sonra ağız yıkamalarına dikkat eden, yemekten sonra Rablerine, yaratanlarına ellerini açıp dua edenler, yemek yerken hastalar, mazeret sahipleri hariç. Ama ya uzanarak yemek nedir kardeşim? Adam çıkmış bir de şurada elli yaşında, altmış yaşında uzanmış birilerini kendisine güldürmek için. Ya ben ne bir eksiklik var ya da hakikaten bunlarda büyük bir eksiklik var. Uzanıyor, yemek yiyor ve bunu da paylaşıyor sosyal medyada. Sen böyle mi baba olacaksın? Sen böyle mi anne olacaksın? Sen böyle mi birey olacaksın? Sen böyle mi insan olacaksın? Yatarak yemek mi yenilir? Güzel kardeşim, Allah rızası için yapmayın böyle. Adam sofraya oturuyor, burnunu temizliyor. Yemeğe oturuyor, aksırıyor yemekte. Orp, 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 orp. Ya yanındakileri neredeyse kusturacak adam sofranın üzerinde. Ya mazeretin yoksa niye böyle yapıyorsun? Bunda nasıl bir fayda var ki sen böyle yapıyorsun güzel kardeşim? Bu bizim öğrendiğimiz edepler değil. Biz böyle öğrenmedik. Niye biz bu hale geldik? Yemeği yiyor, yemekten sonra yemeği eleştiriyor. Tuzlu geldi, bilmem efendim tuzsuzdu, sertti, şuydu buydu. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakalım. Efendimiz öyle mi yapıyordu? Canı çekseydi de çekmeseydi de yemeği eleştirmezdi. Yemekten yerdi ki yemeğin sahibi Utanmasın. Onu utanmaya sevk etmesin diye. Biz böyle bir peygamberin geleneğinden geldik güzel kardeşlerim. Yemek yiyoruz, yemekte ölçümüz yok. Üç parçaya böleceğimiz yerde biri suya, diğerini yemeğe, diğerini de rahat rahat uyumak için, yaşamak için boş bırakacağımıza tıka basa tıka basa yiyoruz güzel kardeşlerim. Bu da yemek adabı değil. Ve son olarak güzel kardeşlerim, şunu da anlatacağım. Bunu demeden geçmeyeceğim. Çok az, belki bazılarınız beni eleştirir. Ya hocam biz evimize domates alamıyoruz. Sen altın gümüş kaplardan bahsediyorsun. Altın ve gümüş kaplarda da yemek yememek gerekir. Bu da yemeğin adabındandır. İmkanımız olsa bile, gücümüz olsa bile, kuvvetimiz olsa bile altın ve gümüş kaplarda yemek yemememiz lazım. Alemlerin terbiyecisi bu nasihatleri cümlemize faydalı kılsın. Kendi rızası için kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.